Selamlar arkadaşlar, bir Free Fire videoma da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugün ikinci kanalda bir Free Fire videosuyla karşınızdayız. Çok güzel bir Evo silahı geliyor ama An doksan dört mü önce gelecek? Bu göstereceğim M dört A bir mi önce gelecek bilmiyorum arkadaşlar. Size bugün hepsini göstereceğim. Çok güzel duvar var bir tane ki bayıldım. Gelecek bütün etkinlikleri bu videoda göreceksiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Bu kanalımız daha yeni. Hemen ben de etkinliklere geçiyorum. İlk olarak arkadaşlar sizlere hemen bu M dört A birimizi göstermek istiyorum. Evo. Yani A K'ye benziyor ama böyle kırmızılı yanar döner bir şey böyle. Harbiden şekli çok güzel olmuş. Bu da böyle alevli falan, ifadesi de bu şekilde arkadaşlar. M dört A bir Evo. Vay be. Bütün silahlara galiba Evo gelecek arkadaşlar bu gidişle. Ölüm anonsu böyle, vuruş efekti böyle. Yine ateş ederken çıkan efekt böyle. Öldürme anonsu böyle. Evet arkadaşlar, birinci level, ikinci level, üçüncü level. Böyle arkadaşlar gitgide şekli yerine oturuyor. beşte de bu şekilde bir ölüm anonsu var zaten. altıda da son halini alıyor. Ve yedide de zaten ifadesi geliyor arkadaşlar. Çok güzel, çok başarılı. Ama dediğim gibi An doksan dört mü önce gelir, bu mu önce gelir bilemiyorum. İki Evo silahı da tamamlanmış arkadaşlar. M dört A birde, An doksan dörtte hangisi gelirse onu alırız. Şimdi diğer eşyalarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, An doksan dört görmeyenler için bu şekilde, ifadesi de bu şekilde. Diğer videomuzda, birinci kanaldaki videomuzda göstermiştik arkadaşlar. Evo yeni gelecek. İfadesi nasıl? Sizce güzel mi? Bence fena değil ama daha iyi olabilirdi. Eşyaları da bu şekilde arkadaşlar. Bir motor deseni geliyor. Bu da An doksan dörde, e, böyle temalı. Şöyle, e, güzel, çok güzel bir motor. Ben beğendim açıkçası. E, şöyle güzel ya. Mor rengini sevdiğim için bana mor renkli her şey güzel geliyor. Evet, bir de böyle bir yağma sandığımız var. Bu da bu şekilde. İnşallah doğru demişimdir. Yan, yağma sandığına benziyor ama başka bir şey çıkmaz. Evet arkadaşlar, eşyalarımız bu şekilde. Şimdi geçelim diğerlerine. Şimdi burada bir M P beş desenimiz var arkadaşlar. Bu şekilde. Bu da oyuna dahil olacak, gelecek. Bence çok şekilli şukullu bir şey. Ve buna benzer yine bundan aynı tema sahip bir duvarımız var. O da güzel. O da bu şekilde arkadaşlar.
Vallahi güzel duvarlar geliyor artık oyuna. Hem bir, bir tane de böyle M P kırkımız geliyor. Bu da böyle bir desen. Ya muhtemelen solmuş çarkta veya herhangi bir etkinliğin içerisinde gelebilir. Yani tam olarak özelliklerini görmedim. Bir de bir Scar'ımız geliyor. Scar desenimiz de bu şekilde. Ya bence Scar basit ya. Biraz daha güzel Scar'lar gelebilir. Evet arkadaşlar, bahsettiğim en güzel duvar bu. Bu duvarı çok beğendim. Kırmızı ve kanatlı olmasından dolayı. Bu duvar gelirse hemen alacağım. Çok güzel bir duvar, baksanıza. Evet, buna da benzer bir tane tırpanımız var. O da bu şekilde arkadaşlar. Ee, yani güzel. Hepsi güzel. Güzel eşyalar geliyor. Ee, siz de yorumlarda belirtin. En çok beğendiğiniz eşya hangisidir falan. Bir tane de el bombası var arkadaşlar. El bombamız da bu şekilde patlıyor. Şöyle artık kartal mı ne kafasıysa, kuş bir kuş kafası artık ne kafasıysa boş ver. E, bu ifadelerimizi göstermiştik. Görmeyenler için şöyle bir ifademiz gelecek. Şöyle artistik bir ifade. Kulağını falan dayıyor böyle. Güzel güzel. Böyle şeyleri severiz ya. Böyle ifadeler gelsin. Şöyle bir geliş animasyonumuz var. Bu da oyuna dahil olacak. Ama ne zaman dahil olur bilmiyorum. Şöyle takla atıyor, havada çiziyor, sağa sola kaçıyor, bir şeyler yapıyor. Bu da çok güzel. Bir de bir tane daha böyle bir ifademiz var. Bu da artık e, geliş animasyonu değil galiba. Bu ifade mi? Geliş animasyonu mu? Bu da geliş animasyonu arkadaşlar. Baksanıza uzaktan geliyor. Evet, iki tane geliş animasyonu var. Vallahi canı sıkıldıkça getiriyor Garena. Ulan bu kadar şeyi nasıl alacağız? Elmas nasıl yetecek? Vallahi oyuna her gün bir şey geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu ifadeler gelecek. İkisi geliş animasyonu. Bir tane ifade. Güzel, güzel. Şimdi bir tane de böyle bir ifademiz var arkadaşlar. Şöyle ağırlık kaldırıyor. Halter sporuyla ilgileniyor arkadaş herhalde. Bu da gelecek arkadaşlar. Bizim server'a da gelir. Güzel bir ifade. Değişik sevenler için. Böyle yanıp sönmesi de güzelmiş. Şimdi böyle bir de bayan kostümü gelecek arkadaşlar. Biliyorsunuz bunun erkeği gelmişti bizim server'a. Bir de bayanı geliyor tabii. Bilmiyorum yani hangi bayan bunu kullanır ki? Ama altınla gösteriyor. Eğer altınla alınırsa fena değil. Ama elmasa çok değecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, etkinliklerimiz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Bunlar bizim için çok önemli. Bu kanalda da büyümek istiyorum. Free Fire'la çok güzel yerlere gelmek istiyorum. Küçük bir kitlemiz var ama burada en üst limite ulaşmak istiyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki videolarda.